Efsane Kasım indirimleri başladı. Vatandaşlar ise kışlık alışverişler için sıraya girdiler. Peki bu sene vatandaşlar ne kadar bütçeyle kışlık alışverişlerini tamamladılar?
Yapmadık. Bugün.
Peki ne kadar bütçe ayırdık?
Ne kadar bütçe? Çok bütçe.
Peki ne alacağız?
Abi sweat, mont, eşofman hepsi.
Kaçar tane alacağız?
2-3. Böyle abi.
O zaman iyi bir bütçe ayırdık.
Aynen abi.
Geç mi kaldım biraz?
Yok abi, zamanda aldığımı düşünüyorum.
İndirime yakaladın Kasım ayı indirimlerini.
Aynen abi.
Peki teşekkür ederim. Kışlık alışverişimizi, sivitimizi, gömleğimizi aldık.
Aldık abi.
Peki ne kadara mal oldu abi bu kış?
Valla herkes bütçesine göre harcama yapıyor. Artık yani insanların ekonomik durumu belli ortada yani. O yüzden şu andaki durumda ne gerekiyorsa onu alabiliyorsak, gücümüz ona yetiyorsa onu alıyoruz.
Kışlık alışverişimizi yaptık mı?
Yapmadık abi. Ev hep tişört kaynıyor.
Tişört mü kaynıyor?
Evet.
Kışlıklar ne zaman alacağız?
Vallahi almayacağız abi.
Neden?
Üstümdeki tek kazan bu.
Tek bu mu?
Evet, başka yok.
Kasım ayı o indirimleri var. Kış geldi artık. Havalar soğuk.
Vallahi bizim gücümüz yetmez abi, biz alamayız ya.
Mont.
Montum var.
Bu yazı idare edeceğiz diyoruz. Bu kışta.
Aynen bu kışta idare edeceğiz. Seneye bakacağız artık.
O zaman seneye dolapları dolduracağız.
<laughs> Seneye dolduramayız abi. Zor.
Dolduramayız mı?
Yok. <laughs>
Vallahi yapmadık.
Ne zaman yapacağız?
Sıcak. Daha bir iki aya ya. Aksaray çok sıcak.
Ama bir iki ay artık havalarda kar olacak.
Çıkmayız zaten, ders çalışıyoruz. Ne yapalım? YKS var. Çok.
Kasım indirimleri başladı. Vatandaşlar ise Kasım indirimi bak burada yazıyor. Efsane Kasım.
Vallahi Kasım indirimi diyor da aynı fiyattan bence sunuyorlar diye düşünüyorum. Bilmiyorum ya. Çok bir değişiklik oluyor mu sizce?
Bir vatandaş dedi ki
Öyle diyenleri çok gördün mü? Bence ne bileyim indirenler var ya. Ben çok görüyorum mesela 500'lük 600'lük bir şey 300'e indireni çok görüyorum. Çünkü adam satamıyor. Veya nasıl diyeyim son adetleri kalıyor. Ne yapıyor? Ucuzdan veriyor yani XX saçları falan hani bedenleri.
peki son bir soru. Bu sene ne kadar bütçe ayırdın? Kış.
Bu sene vallahi max vereceğim 6,5-7.
O da mont filan.
Aynen o da mont. Zaten bir tane polo mont 3-4 liradan başlıyor. Ne yapalım? <laughs> Maksimum o kadar.
Ayakkabı.
Ayakkabı aldım ya. Bot da alacağım daha. Şimdi normal sneakers aldım. Çünkü hani kışın bot giymek çok sarmıyor. Sert oluyor falan. Sneaker devam.
Peki teşekkür ederim. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Kışlık alışverişimizi yaptık mı sene?
Yani sayılır.
Neler aldık peki?
Yani kazak aldım. Güzel bir mont aldım. Ama tabii ki ya montların fiyatlarına bakınca acayip pahalı olduğu görülüyor neticesinde.
Yani Allah insanlara yardım etsin ya. Parası olmayanlar ne yapacak? Bir kazak olmuş 1000 lirayı geçmiş. Hani montlar olmuş 6000 lira, 7000 lira. Hani iyi bir şey almak istiyorsan o da. Hani kötü bir şey alayım dersen zaten parçalanıp gidiyor, evet.
Peki bot aldık mı?
Yok, ona param yetmedi.
Peki bu sene ne kadar harcadınız toplam?
<laughs> Valla bir 10 bin 20 bin liradan fazla harcamışımdır kışlık alışveriş için.
Tahmini. Ama bu 20.000 TL'nin içinde bot yok daha.
Bot yok, evet. Daha sadece pantolon işte, kazaklar, montlar, anca bu.